Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında bugün Şen Kardeşler cinayetinin perde arkasına ilişkin yeni gelişmeler yaşanıyor. seksen ve seksen üç yaşlarındaki Hüseyin ve Metin Şen'in iki bin yirmi senesinde çeşitli işkencelere maruz kaldığı ve ardından ise cinayete kurban gittiği kaydedildi. Cinayet günü evde bakıcının bulunduğu bilinirken Hatay'daki korkunç cinayette kilit isim olan bakıcı yaşanan olaydan habersiz olduğunu ifade etti. Bu noktada milyonlar, Şen kardeşlerin katili kim, bulundu mu, cinayet çözüldü mü? Sorularına yanıt arıyor. İşte Müge Anlı canlı yayındaki Şen Kardeşler cinayetinin perde arkası ve ayrıntıları. Müge Anlı canlı yayın programında perde arkası araştırılan Şen Kardeşler cinayeti milyonların gündeminde yer almaya devam ediyor.
İki yaşlı
Kardeşin çeşitli işkenceler sonucunda vahşice katledildiği bilinirken katil kim sorusu bir yıldır yanıt arıyor. Tam bu noktada ise vatandaşlar olayla ilgili yaşanan gelişmeleri, Şen kardeşlerin katili kim, bulundu mu, cinayet çözüldü mü? Soruları ile araştırmaya başladı. İşte Müge Anlı ile Tatlı Sert programında gündeme taşınan Hüseyin Metin Şen cinayetinin perde arkası ve tüm detaylar. Hatay'da korkunç cinayet. Hatay'da
iki bin yirmi yılında Hüseyin
Şen ve Mehmet Şen kardeşler, kesici aletlerle işkenceye uğrayarak öldürüldü. Şen kardeşlerin öldürülmeden önce Kenais darp edildiği ortaya çıkarken olay yerine ait görüntülerin korkunç olduğunu ifade eden Hüseyin Şen'in kızı Ganime Çırçır, bakıcı Emel Cengiz'in olayın ardından temizlik yaptığını belirtti. Olayda ismi geçen Emel kimdir? Olay günü bulunan Emel Hanım, aynı zamanda birçok iddianın da odağındaki isim olarak biliniyor.
evde bakıcı olarak
Ancak konuyla ilgili herhangi bir delil bulunmuyor. Şen kardeşlerin katili kim? Kan gölüne dönen evde hiçbir ayak izinin olmamasına da şüpheyle yaklaşan Hüseyin Şen'in kızı Ganime Çırçır aynı zamanda olay anında hiçbir şey duymamış.
Hiçbir şey duymadığı evde
parmak kopmuş, kafatasları kırılmış, birçok yer kesilmiş. Bunları duymaması imkansız. Duymasa bile kalkıp yardım isterdi. Sözleriyle korkunç cinayette okları bakıcıya yöneltti.
Bakıcının
ifadeleri soru işareti bıraktı. Olay anında evde olan bakıcı Emel Cengiz, seslerini duymadığını söylerken dokuz yıldır aile ile olan Cengiz'in evi temizlemesi ve kimseye haber vermemesi üzerindeki şüpheleri daha da arttırdı. seksen ve seksen üç yaşlarındaki Hüseyin Şen ve Mehmet Şen'in ölümü ardından sır perdesi aralanmadı.
Hüseyin Şen ve eşine bakıcılık yapan
Emel Cengiz ise halen şüphelerin odağındaki isim. Henüz soruşturma devam ediyor. Müge Anlı konuyla ilgili canlı yayında son olarak, kardeşin eşi hastalık geçiriyor ve yardıma ihtiyaç duyuyor.
evli olan Evlerinde biri hafta
sonu biri hafta içi olmak üzere iki bakıcı bulunuyor. Abileri de onların yanına geliyor ve beraber kalıyorlar.
sekiz Ekim iki bin yirmide evlerine biri ya da birileri giriyor.
Ne yazık ki bu
iki beyefendiyi işkence edecek kadar
kenais darp ediyorlar.
Kesici aletlerle, delici aletlerle. Hastanede hayatlarını kaybediyorlar.
Evde
Rahmetlinin eşi ve bakıcısı var.
bakıcı o gece hiçbir şey duymadığını iddia ediyor.
Açıklamasını yaptı. Sizce katil kim, yorumlarda belirtebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.